Yunus son ısınmada son hücumu kullanmayacak. Pınar Karşıyaka 90-79 kazanarak yarı finale yükseliyor. Banvit sezona burada veda ediyor. Güzel bir seri oldu. 2-1 ile seriyi kazanan Pınar Karşıyaka yarı finale adını yazdırdı ve rakibini beklemeye başladı.
Evet, Karşıyaka'yı tebrik ederiz. Seri son maça gitti ve son maçta ilk periyottan itibaren bütün ağırlığını oyuna koyarak, seyircisiyle bütünleşerek oyunu adeta sürklase etti. Ve hak ettiği bir maç kazandı bu akşam. Ödülünü de yarı final olarak haneye yazdırdı.
Fenerbahçe Ülker Galatasaray Hospital maçının son maçın, serinin son maçının galibiyle yarı finalde oynayacak Pınar Karşıyaka. Evet, sahanın ortasında Pınar Karşıyakalı oyuncular, Koç Ufuk Sarıca yarı finali şimdi taraftarlarıyla birlikte kutluyorlar. Ve takım tribüne giderken Ufuk Sarıca da Övül'ün yanına geliyor.
Sen gel dedim.
Şimdi Ufuk Sarıca da gitti oyuncuların arasına. Tam röportaja gelmişti ama seyirci çağırınca o da bir müsaade istedi.
Evet.
<laughs> Oraya gitti. Ve hep birlikte o sevinci paylaşıyorlar. Tribünlerle birlikte
Klasikleşmiş bir Karşıyaka kutlaması oyuncular ve teknik ekiple seyirci arasında.
yarı finali ilk dördü böyle kutluyor. Karşıyakalılar tribünlerle bütünleştiler. Övül'e dönüyoruz.
Yanımda Koç Ufuk Sarıca var. Koç, tebrik ederim öncelikle. Artık yarı finaldesiniz. Farkın bir ara 30 sayıya kadar çıktığı maçta rahat bir galibiyet oldu. Böyle rahat bir galibiyet bekliyor muydunuz?
Valla çok iyi oynayacağımızı bekliyordum çünkü kazandığımız ilk maçta da zaman zaman iyi oynadık. Ki 87 sayı attık o maçta ama açıkçası memnun olmadığımı söylemiştim. Bu maça çok tempolu girdik. Özellikle defans kısmında çok agresiftik. Hücumda da çok güzel oynadık ama Banvit de ilk yarı, yani biz 11 asist yapmışız, onlar 10 asist yapmış. Çok iyi bir kadro zaten Banvit. Ama geldiğimiz noktada çok mutluyuz. Yarı finale kalmak hedeflerimizden biriydi. 3 sene arka arkaya bunu başardığımız için çok mutluyum.
Peki yarı finalle ilgili de ufak bir görüşünüzü alabilir miyim?
Nasıl?
Yarı finalle ilgili ufak bir görüş alabilir
Yani rakibimiz daha belli değil. Hem Fenerbahçe Ülker hem Galatasaray Liv Hospital çok değerli kadrolar. Tabii ki kolay değil bir yarı final mücadelesi. Ama ne olursa olsun sonuna kadar sahada olacağız. Eğer becerebilirsek bir final bizim için bu mükemmel sezonun üstüne herhalde artı bir değer olur. Bir Euroleague imkanımız var. 3 sene önce başladığımız noktadan buraya geldiğimiz noktaya baktığımız zaman gurur verici. İnşallah oraları da görürüz bu sene olmasa seneye. Önemli olan oralara aday olabilmek. Mutluyum.
miyim? Teşekkürler koç, tebrik ederim. Tekrar sizdeyiz.
Kısa bir aramız var.
Şimdi gençler birbirini sevmiş. Mutlu bir yuvaya ilk adımlar atılıyor. Dediler ki enişte illa kır düğünü istiyoruz. Ya şimdi masraf ama benim oğlum. Melih kanatlardan basın topa. Pasta. Evet, düğünümüz için zemin uygun, tribünler coşkulu, ailelerimiz burada. Gelinle damat için ne diyoruz? Memur Bey hemen kıyalım. Kontrataktan sonra ofsaytta kalmayalım çünkü.
Halı sahada kır düğünü mü olurmuş?
Olur efendim. Kaynananın böyle pastoral zevklerine hitap etmiyoruz. Kır düğünü için kıra ihtiyacımız yok. Orhan!
Beyefendinin desteğe ihtiyacı olmayabilir.
Çekil yenge!
Ama sizin varsa bugün düğün, yarın doğum, öbür gün eğitim için bir destek isterseniz bilin ki her türlü ihtiyacınız için Türkiye'nin bankası burada. Aylık 360 TL taksitle 36 ay vadeli 10.000 TL krediniz İş Bankası'nda. Hemen başvurmak için nakit, TC kimlik no, kredi tutarı ve aylık gelirinizi aralarında boşluk bırakarak yazın, 4402'ye gönderin, cevabı hemen cebinize gelsin. Ayrıntılı bilgi işbank.com.tr'de.
Tebrik ederim. Rahat bir galibiyet oldu. Fark bir ara 30 rakama kadar, 30 sayılara kadar çıktı. Neler söylemek istersiniz?
Playoff'un güzelliği burada. Yani şimdi baktığım zaman diğer Trabzon serisi hariç hepsi 2-1, 2-1'e doğru gitti. İzleyenler için zevkli bir playoff başladı. Bu ligin genelinde de normal sezonda da böyleydi. Bu playoff'ta da gösterdi. Biz tabii burada hem saha avantajının bizde hem taraftarımızın desteği olacağını biliyorduk. Ve biz gerçekten sezonun en kötü 1-2 oyundan birini oynamıştık Bandırma'da.
Biz o hatalardan da ders çıkardık. Onu yapmamaya çalıştık. Nitekim biraz bu maç 90 sayıları bulduk ki 100 sayılara geçebilirdik bence. Bence bu taraftarımıza armağan ediyoruz bu güzel galibiyeti. Şimdi önümüzde bilmiyorum 9'daki maçta kim gelecek onu bekliyoruz. Yarı finalde inşallah gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz.
Peki galibiyeti getiren temel faktör neydi?
Bir kere temel faktör bizim sertliğimizdi. Sertlik anlamında biz hiç geri adım atmadık. Yani ilk toptan itibaren nitekim bu sertliğimizi bence Banvit'e daha 5. dakikada kabul ettirdiğimizi düşünüyorum ki daha 4. 5. dakikada fark bir 14-15'lere çıktı hemen. Bir 16-3'lük bir skor oldu televizyon molasına kadar. Ben o yani hiç bırakmadığımızı düşünüyorum. Gerçek takım kimyamız, gerçek Pınar Karşıyaka karakterini ortaya koyduk. Yapacak daha çok işimiz var.
Teşekkür ediyorum. Tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim Mersi.
Sizdeyiz Barbaros.
Evet, kaptanı da dinledik. Temel faktör sertlikti dedi. Biz de zaten sık sık vurguladık bunu.
Evet.
Çok sert başlayıp aynı sertliği bütün maç boyunca da devam ettirdiler.
Evet, yani maçtan önce de Pınar Karşıyaka'nın sert bir müdafayla oyunu açık alana yayarak, seyirciyle bütünleşerek oyuna başlaması hedeftir diyorduk konuşurken ikimiz. Ama Banvit'in nasıl buna reaksiyon vereceği, özellikle kısa oyuncuların nasıl reaksiyon vereceği ve savunmayı ne kadar iyi yapılacağı bir deplasman takımı adına en önemli faktörlerdi. Ama bunların hepsini işte maç içerisinde de konuştuk. Hepsi eksi de yani Banvit için oyuna başlangıç 16-3, televizyon molası 35-15 çeyrek. Bobby Dixon, Diebler, Strawberry, Gabriel gibi şutörlerin adeta sanki soyunma odasında bir çember varmış da orada bir yarım saat atmışlar gibi, sanki başka bir maçtan gelip oynuyorlarmış gibi o kadar sıcak maça girmeleri ve böyle bir salonda, böyle bir atmosferde, böyle bir başlangıcın da önüne geçmek daha sonra, bunu durdurmak hakikaten çok zor. Yani Selçuk Ernak ve ekibinin işi de burada staff olarak, kenar yönetimi olarak bu akşam zor bir akşamdı onlar adına.
Evet.
Ama her şeye rağmen bence bu kadar farklı bir final maçına rağmen, yani sezonun son maçına rağmen yine ikinci maçta ben koydukları karakteri, takım halinde seriyi bir bire getirmeleri, buraya bir umutla gelmeleri ama buradaki atmosfere, momentuma ve Karşıyaka'nın gerçekten sertliğine maçın başında süngüleri indirmeleri, yenik düşmeleri onlar adına kötü oldu. Bitmiş bir sezon, onlar adına geçmiş olsun. Karşıyaka'da da yarı finalde başarılar diliyoruz.
Evet, Banvit açısından sezon burada sona erdi. Aslında bir koç değişikliğiyle başladıkları bir sezondu.
Yani Luka, evet.
O koçla pek bazı oyuncuların kimyası uyuşmadı. O nedenle baştan alınan sonuçlar. Sonra koç gidip zaten bu kulübün içerisinde olan yıllardır kulübü çok iyi bilen Selçuk Ernak göreve devam edince bir toparlanma süreci başladı. Ama playoff'a, çeyrek finale kadar geldi bu. Bugüne kadar gösterdikleri performanstan dolayı Banvit'i tebrik edelim. Çünkü Türk basketbolunun önemli yapı taşlarından biri oldu artık Banvit kurduğu organizasyonla.
Tebrik ederiz. Oldu. Aynen.
Biz yorumlarımıza devam edeceğiz ama kısa bir ara verelim.
Bakıyorum bakıyorum da her attığın sayı oluyor Sprite. Yine formundasın. Bloklarınla ağlatıyorsun. Fakelerinle şaşırtıyorsun. Buz gibi limon ve lime'lı tadınla yine adam adama ferahlatma taktiğini kullanıyorsun. Aferin Sprite.
Türkiye'nin en yetenekli basketbolcularından Kerem Tunçeri ve Metecan Birsen. Türkiye'nin en yetenekli selficilerinden Aslı ve Tunç. Herkes her şeyi yapamaz ama herkes Paramara kullanabilir. Hemen Paramara indir, jet hızıyla ücretsiz para gönder, para iste. Paramara, Türkiye Basketbol Ligi resmi sponsoru.
Bu topraklar seni bağrına bassın istiyorsan, gönlün geniş, kapın herkese açık olacak. Yolda bile evinde hissettireceksin.
Head and Shoulders'la güne ferah başla. Kepeği kafandan at. Gün boyunca ferah kal. %100'e kadar kepeksiz, %100'e kadar ferah. Head and Shoulders, kazanmak kafada başlar.
Evin